Hepimiz, hayatımızı devam ettirebilmek için çeşitli meslekler yapıyoruz. Kimilerimiz sıradan, popüler mesleklerden birilerini yaparken, kimilerimiz ise pek bilinmeyen, daha perde arkasında kalmış meslekler yapıyoruz. Ama bazı meslekler var ki insan bu işlerin varlığına hayret ediyor. Biz de Vakit Geçir kanalı olarak sizler için birbirinden ilginç on beş mesleği derledik. Haydi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. bir. Profesyonel uyuyucu. Bu kişiler uyku halinde insanlar üzerinde araştırma ve gözlem yapan kuruluşlar tarafından görevlendirilmişlerdir. İşleri ise gözlem altında sadece uyuyarak kendileri üzerinde inceleme yapılmasına izin vermek. Ne diyorsunuz, yatarak para kazanmak kulağa hoş geliyor mu? iki. Evcil hayvan maması tester. Mamanın kalitesini ölçmek için tadına bakarlar ve yorumlarlar. Mamayı yutmalarına gerek yoktur. Tadını aldıktan sonra tükürebilirler. Mamayla ilgili fikirlerini belirterek ve üreticilere tavsiyelerde bulunarak daha kaliteli ve lezzetli mamalar üretilmesini sağlarlar. üç. Tren iticiler. Eminim ki bu mesleği daha önce mutlaka duymuşsunuzdur. Tokyo, kırk milyona yakın nüfusuyla dünyanın en kalabalık şehri konumunda. Bu kalabalık, doğal olarak toplu taşıma araçlarına da yansımakta. İşte tren iticiler de burada devreye giriyor. İnsanları iterek trene sığdırmaya çalışıyorlar. dört. Yılan sağıcılar. İneği anladık da yılan ne? Kulağa son derece ürkütücü gelen bu mesleği yapan çalışanlar, yılanın zehirini sağıyorlar. Oldukça değerli olan bu zehirlerin gramı, bin dolardan alıcı buluyor. Hastane ve laboratuvarlarda genellikle panzehir üretmek için kullanılıyor. beş. Kanatlı hayvan cinsiyeti uzmanlığı. Bir diğer ilginç mesleğimiz ise kanatlı hayvan cinsiyeti uzmanlığı. Bu çalışanlar, kanatlı hayvanların cinsiyetini tespit ediyorlar. Çoğu zaman sezgisel davranan bu kişiler, gelişen sezgi özellikleriyle hayvanların cinsiyetini tespit ederek kuş üreticilerine yardımcı oluyorlar. altı. Panda sarılmacılar. Çin'de panda araştırmalarına yönelik bir merkezde panda bakıcıları çalışmakta. Bu çalışanlar pandalara çocuk gibi bakmakta, ilgilenmekte ve arkadaşlık etmekte. İnsanların çoğunun pandaları tatlı bulduğu göz önünde bulundurulduğunda kulağa gayet hoş bir meslek olarak geliyor gibi. yedi. Yakışıklı Bey.
Bu, Japonya'ya özgü bir meslek. Ağlamak isteyen ama toplumsal baskılar nedeniyle duygularını açığa vurmaktan çekinen insanlar için seanslar düzenleniyor. Seanslara katılanlar, yakışıklı bey lakaplı müzisyene, önce müziğiyle kendilerini ağlatması, sonra da gözyaşlarını mendiliyle silmesi için para ödüyorlar. İnsanlar bir araya gelip ağlıyorlar ve ağladıklarında kendilerini iyi hissediyorlar. sekiz. Profesyonel deniz kızlığı. Amerika'da olan bir meslek. Havuz partileri ve çeşitli gösterilerde kuyruk giyip, suyun içinde dans ederek, yüzerek milleti eğlendirirler. Tıpkı dansözler gibi. dokuz. İnsan koklayıcılar. Kozmetik firmalarında çalışan bu kişiler, firmaların ürettiği ürünlerin insanlar üzerindeki kokusunu test ediyor ve yorumlayarak firmaya yardımcı oluyor. Şimdi direkt kokusuna baksınlar, niye uzatıyorlar diyebilirsiniz. Ama olay öyle basit değil. Çünkü bir ürünün şişede güzel kokması, insanda da güzel kokacağı anlamına gelmez. Bu çalışanlar da, insanlarda koltuk altı, boyun, bilek ve ağız gibi yerleri koklayarak test ederler. on. Profesyonel kulak temizleyicileri. Bu meslekteki kişiler, mesleğin adından da anlaşılacağı gibi, insanların kulaklarını temizlemekte. Günümüzde pek bilinmeyen ve kaybolmak üzere olan bu meslek, Hindistan'da halen varlığını sürdürmekte. on bir. Su kaydırağı deneyicileri. Eğlence amaçlı kullanılan adrenalin dolu su kaydırakları tehlikeli olabilmekte. Bu yüzden güvenliğin sağlanması gerek. Su kaydırağı deneyicileri ise bu kaydırakları deneyerek hem yeterli adrenalinin alınıp alınmadığını hem de kaydırağın güvenliğini test etmektedir. on iki. Tuvalet kağıdı koklayıcıları. Üretimden sonra tuvalet kağıtlarında olumsuz bir koku olmaması için firmalar tuvalet kağıdı koklayıcılarını çalıştırmaktadır. Bu çalışanlar, üretilen tuvalet kağıtlarını koklayarak, olağan dışı bir koku olup olmadığını söylüyorlar. on üç. Üzgünüm. Yine Japonya'ya özgü, ilginç ötesi bir meslek daha. Kurumda çalışanlar, para karşılığında sizden özür diliyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Hiçbir hataları yokken af dileyerek, insanların egolarını tatmin ediyorlar. on dört. Profesyonel ağlayıcı. Bu meslek çalışanları, cenaze sahipleri tarafından kiralanır. İşleri ise cenazede ağlayarak, ölen kişiyi, arkasından çok üzülenin olduğu, daha kıymetli biri olarak göstermek. Peki siz, bir yakınınızın cenazesinde, sahteden ağlayan birinin olmasını ister miydiniz? Muhtemelen hepinize çok saçma geliyordur. on beş. Cilt testçileri.
Bunlar da aynı cilt koklayıcıları gibi kozmetik sektörünün bir parçası. Tıraş köpüğünden yüz kremine kadar birçok ürünü deneyen kişilerin yüzüne dokunarak ürünün etkisiyle ilgili profesyonel gözlemler yapıyorlar. Videomuz bu kadardı. Bu meslekler arasında en ilginç bulduğunuzu ve bunların dışında bildiğiniz ilginç meslekler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve Vakit Geçir kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.